Yepyeni bir bölümden herkese merhaba dostlar. Şu anda Londra'da güneşli bir günde güne başladık. Dün biraz bozuktu hava. Dün vardık buraya. Şimdi böyle şehirde nehir kenarında dolaşmaya başlayacağız. Bu bölüm böyle size bir şey anlatmaktan ziyade böyle rastgele doğaçlama gezeceğimiz bir gün olacak. Ben buraya yaklaşık 16 sene önce gelmiştim. Ama tabii o zaman YouTube belki vardı ama kanal yoktu.
Vardı canım. <laughs> Türkiye'de video çeken yoktu herhalde o zamanlar.
<laughs> Vardır bence. Yok mudur?
16 yıl önce bence çok, yani çok azdır.
Böyle şey kanallar vardır. Küçük ufak.
Tek tük. Hani 2009'dan bahsediyorsun. Tek tük.
Ya burada şimdi turistik yerleri gezip anlatmaktan ziyade böyle evet.
Keyif yapacağız. Yani biz onun için geldik. Ben ilk defa geliyorum. Hani o yüzden şu anda birazcık turistik yerleri gezeceğiz. Şu an böyle nehir kenarındayız. Hemen karşımızda şurada Big Ben var ve arkamızda da görünüyor London Eye var. Ya ben hiçbirini görmediğim için hani böyle hızlandırılmış bir şehir turu yapacağız. Buckingham Sarayı'nı görmek istiyorum. Onun dışında yani böyle burada çok güzel gezecek, takılacak yerler var. Ya güzelmiş Londra. Ben bu kadar güzel olacağını beklemiyordum açıkçası. Çok beklentiyle gelmedim ama çok bayağı beğendim yani dün gezmemizden. O yüzden hem turistik yerleri hızlıca bir gezeceğiz ama sonra daha keyif yapmaya harcayacağız. Yani güzel bir hafta sonu geçirmek için geldik.
Hadi bakalım başlıyoruz. Otelimizin hemen arka sokağı, ya iki arka sokağı diyelim, böyle bir aradan geçiyorsunuz. Thames Nehri'nin kenarına çıkıyor. Şimdi nehir kenarında doğaçlama rastgele hiç haritaya bakmadan yürümeye başladık. Solumuzda London Eye, sağ tarafta da onun çaprazında hemen Big Ben yer alıyor. Önümüze böyle kocaman bir aslan heykeli çıktı. Onun önünde de ne deniyordu buna? Dikili taş var. Mısır'la ilgili böyle bir şey yapmışlar. Üstünde bir şeyler yazıyor ama hiç okuyamayacağım şu an. Çok ilgi çekici gelmedi yani. Yalnız bu şu taşların üzerindeki şey gibi, kurşun deliği gibi değil mi? Ne onlar?
Bir yerden çalıp mı <laughs> getirdiler onu düşünüyorum.
Yani evet, bir yerden çalıp getirmiş <laughs> olabilirler bunu. Sonbahar geldiği için yerde böyle yapraklar dökülmeye başlamış. Hava dün daha soğuktu. Şu anda biraz iyi. Akşamları 10 derece, 6 ila 10 derece arası. Kabanlarımızı, montlarımızı giydik. Serin bir Londra sabahında yürüyüşümüze devam ediyoruz. Aşağıda böyle yüzen tekneler var uzun. Mekan yapmışlar onları. Restoran, düğün falan için kullanıyorlar ya da organizasyon, kokteyl. Şimdi bir şey daha dikkatimi çekti.
Böyle yürürken banklarda hep çöpler var. Çöp tenekesi zaten göremedim çok fazla etrafta ama en yakınlar da var. Yok. Sen görebiliyor musun aşkım? Buraya da mesela biraları içmişler içmişler, bırakıp gitmişler şişelere. Kimse de temizlememiş.
Evsizler bırak.
Evsizler bırakmamış bence onu. Burada yaşayan abuk subuk tipler bırakmış yani belli ki. Evsiz de bırakmış olabilir gerçi ama.
Burada şey var. 9 pound'a Uber tutup nehirde Uber'le gezebiliyorsunuz. Yani taksi olarak kullanabiliyorsunuz. Ben de TikTok'ta görmüştüm. Az önce de Google Maps'ten bir yere gitmek için baktığım zaman 9 pound'a buradan kalkan bir tekne teklif etti Google Maps.
10'lu 5 geçe varmış en yakın.
Evet, yazıyordu. Round trip falan da var. Demek ki gezdiriyorlar da.
Yazıyor yazıyor. Bir 10'u 5 geçe başlıyormuş. Saat ama şu anda kaç? 9 civarı falan olması lazım.
9, 9.30 falandır herhalde. Erken şu anda sabah.
Hemen sağ tarafta Embankment Underground.
Metro istasyonu. Daha underground'a binmedik. Dün metroda bir çocuk vardı ve o kadar heyecanlıydı ki 3 yaş, 4 yaşında falan. Metroya binecek miyiz? Metroya <laughs> binecek miyiz? O kadar heyecanlıydı ki.
Londra'nın meşhur telefon kulübeleri.
Her köşe başında var sidik kokuyor.
Evet, adım başı var. Hepsi de leş gibi dediğin gibi. Birçok yerde de böyle hediyelik eşyacılar yer alıyor. Sağda solda. Şimdi köprünün üzerine geldik ama ne köprüsü adını bilmiyoruz. <laughs> Açıp bakmadık da. Hemen aynen cahil cahil <laughs> geziyoruz.
Cahil cahil geziyoruz.
Hemen arkamızda Big Ben. Tam karşımızda da London Eye.
Güzel bir nokta.
Burada evet fotoğraf noktası. Herkes fotoğraf çekiliyor. Sürekli de şu kırmızı otobüslerden geçiyor çift katta. Şehrin zaten başka otobüs yoksa da hep böyle otobüsler.
İkonik. Evet, aynen. Hani
Hani böyle tek katlı falan yok yani.
ben bunları İstanbul'da da gördüğümüz bu big bus'lardan zannediyordum. Yani şehri gezdiren otobüslerden zannediyordum ama bildiğiniz her yere giden otobüsler de bu kırmızı çift katlı otobüslerdenmiş.
Şöyle geç de güneş arkadan vuruyor. Ha. Evet.
Big Ben'in <laughs> adının saatinden değil çanından geldiğini biliyor muydunuz? İşte tek bilgimiz Big Ben'le ilgili bu. Shrek Müzesi.
Şöyle bir bilgi verelim. Bu köprülerin her birinin ismi aslında bir kraliyet ailesinden, üyesinden geliyor değil mi?
Hayır, o bilgiyi tam doğru teyit edemedim. Söylemeyeceğim o yüzden. Ya sanki Crown'da öyle bir bilgi vardı diye hatırlıyorum.
Hatırlayanlar yorumlara yazsın. Sanki Crown dizisinde böyle bir bilgi vardı.
Ya şimdi bakınca isimler kraliyet ailesine ait değil ama sanıyorum belli başlı caddelerin isimlerinden ülkedeki acil durumlar için kodlar olduğu söyleniyor diye. Ben bunu ya Crown'da gördüm ya Twitter'da gördüm, uyduruyorum. Ya da birinin uydurduğu bilgiyi satıyor da olabilirim. O yüzden utanıyorum.
Aynen, tamamen yalan bilgi de olabilir.
<laughs> O yüzden çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama bulacağım bu bilgiyi.
<laughs>
Londra'da Telefon kapkaççılığı aşırı yaygın. Her yerde uyarılar var. Biz hiç şahit olmadık daha neyse ki ama burası da kapkaççılığın en çok olduğu bölgelerden bir tanesi. Çok turistik bir nokta olduğu için.
İngiltere'de bir şey dikkatimizi çekti. Burada birçok sokakta böyle ülkelerin ofislerini gördüm ben. Şu anda arkamızda Barbados var. Hemen karşıdan bilgi alabiliyorsunuz. Bundan önce de Zimbabwe'yi görmüştük. Londra'da bir pazar sabahı güzel bir Japon kahvesine geldik. Güne başladık. Kahvelerimiz de gayet güzel, keyifli, lezzetli. Şimdi buradan sonra bulunduğumuz bölgede biraz dolaşacağız. Ardından müzeye gideceğiz. Müzeler ücretsiz tamamen. Fakat önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Biz de saat 1.50'ye aldık değil mi?
Hayır, 13.10'da.
13.10'a almışız. Oraya gideceğiz.
British Museum'a gidip ülkemizin nadide eserlerini göreceğiz. Ve bütün dünyanın tabii ki. Birkaç saatimizi orada geçiririz. Aslında çok büyük ve çok gezmek gerekiyor ama yani benim o kadar enerjim yok. <laughs> Bütün British Museum'u gezecek kadar. O yüzden biraz gezineceğiz. Bir de
Senin kahven bence daha güzel.
evet, her zaman benim sipariş ettiğim şey daha güzeldir. Her zaman benim sipariş ettiğim şeyi daha çok beğenir. Ve sonra benim sipariş ettiğim şeyi yiyip içmek ister.
Ama bu mesela el demlemesi. Yani V60'da demlediler. Ve daha pahalı. Ayrıca kokusu falan da daha güzeldi.
İki katı yani.
Ben kokladım kahveleri tek tek. Ama güzel bir bardak çıkmadı benimkinden. Esin'inki ise filtre kahve.
Günün çekirdeğini demlemişler.
Etiyopya çekirdeği. Benimki Kenya çekirdeği. Ama Etiyopya
Etiyopya her zaman daha iyidir.
ya bir de Kolombiya tabii ki güzel oluyor ama Kolombiya'yı seçmedim. Gittim Kenya'yı seçtim.
Ya onunla da ilgisi yok ki. Bunun böyle çok güzel bir çilek tadı var yani.
Tamam işte benim favorim Etiyopya ve Kolombiya oluyor. Genelde Kolombiya ağır basıyor. Kolombiya'ların çünkü işlenme şekilleri, yıkanma şekilleri, yani o proses, geçtiği prosesler ve hani ülkede oradaki tarlalardan çıkan çekirdekler her zaman daha kaliteli oluyor bence. Çünkü teknoloji açısından yani Kolombiya, Etiyopya'ya daha önde bence.
Muhakkak öyledir de. Yani coğrafi açıdan, toprak zenginliği açısından farklılıklar vardır muhtemelen. O yüzden zaten iklim olarak da çok farklılar. Ben Etiyopya, Kenya, yani Afrika çekirdeklerini ben daha çok seviyorum. Yani Kolombiya'yı da seviyorum ama Ben Etiyopya.
Kolombiya bence daha yenilikçi bu konuda.
Bilmiyorum, sen daha iyi biliyorsun bu konuları.
Yani daha fermente kahveler getiriyor.
Benimki amatör yorumu. Burç daha kahve hakkında bilgi sahibi bir insan.
Tamam.
Çok konuşmaya gerek yok. Ya şu parkın güzelliği, şu yolların güzelliği. Hiç diyecek bir şey yok ya. St. James Parkı. Buckingham Sarayı'na doğru yürüyoruz şimdi. Ya ama inanılmaz güzel bir yol. Yani mis gibi kokuyor. Her yer böyle sonbahar rengi yani. Mest oldum. <laughs>
Şu anda St. James Parkı'ndan Buckingham Sarayı'na doğru yürüyoruz. İnsanlar sporlarını yapıyorlar. Sabah sporu. Bisiklete binen mi dersiniz? Koşan mı dersiniz? Yürüyüş yapan mı dersiniz?
O kadar güzel ve keyifli bir sabah ki bir de havanın güzel olmasından da dolayı muhtemelen.
Şu Beşiktaş olmasın şu?
Evet, Beşiktaşlı koşuyor.
Yok.
Sincaplar koşuyor.
Juventus olmasın?
Ördekler yürüyor yani. Yurt dışında sadece park gezmeye bile gidebilirim yani Avrupa'ya özellikle. Arkamda gördüğünüz hastane St. George Hastanesi. Burada genellikle kraliyet üyelerinin doğduğu hastane. Kate Middleton elinde bebeleriyle çıkıyor. Şu gördüğünüz siyah kapıdan halka bebeklerini sunuyorlar. Buyurunuz diyorlar, kraliyet bebeğimiz dünyaya gelmiştir. İşte burası da çok ikonik bir nokta Londra'da. <laughs> Şimdi Harrods'a geldik. Burası Londra'nın en ikonik yerlerinden bir tanesi. Böyle bir yeme içme section'ı da var. Burada bir bal dikkatimizi çekti. Şu şişesi gördüğünüz şişe tam 1250 pound. Ve bu bal bizim Kaçkar Dağlarımızdan çıkan bir bal. Kafkaslardan gelen bir bal. Dünyada sadece 100 şişe çıkıyor yılda. Ve burada Londra'da 1250 pound'a satılıyor. Bilmiyorum ülkemizde satılıyor mudur, ülkemizde var mıdır? Ama yılda 100 şişe çıkan bir balın ta gidip Londra'da satılması Karadeniz'den bize biraz ilginç geldi.
Şu anda Londra'nın simge yapılarından birine geldik. En ikonik yapısı da diyebiliriz hatta. Buckingham Palace da var tabii ki ama bence yani Londra deyince benim aklıma Big Ben'den de önce direkt burası geliyor. Buranın yapımı tam 8 yıl sürmüş. 1800 değil 1990 yok 1894'te açılmış. 5000 ton çelikten oluşuyor ve ortada gördüğünüz köprü ortadan ikiye açılıyor şu şekilde. Geçmişte buhar gücüyle çalışıyormuş ama günümüzde elektrik ve yağ basıncıyla, yani hidrolik sistemle çalışıyor. Ve gelen gemiler şöyle sağ taraftan geliyor mesela. Bu gemiler Köprü açıldığında rahat bir şekilde Thames Nehri'nin ortasından geçebiliyor. Ve köprü iki taş kuleden oluşuyor. Bu taş kulelerin solda gördüğünüz kısmına çıkılıyor. Orası böyle sergi salonu gibi bir şey sanırım. Biz çıkmadık. İçeride ne var bilmiyorum ama müzedir yani, sergi vardır. Yapımıyla ilgili fotoğraflar da vardır muhtemelen. Bu arada Thames Nehri'nde şurada kuğular yüzüyor. Yani su bayağı dalgalı. Normalde ya burada görmek şaşırttı beni. Hyde Park'ta falan böyle minik göletlerde okey ama burası bayağı bir dalgalı. Ve iki tane kuğu yüzüyor orada. <laughs> Çok böyle enteresan bir görüntü oldu bence. <laughs>
Yoldan geçerken karşılaştığımız şeye bakın. Bunu kaçırmak hiç iyi olmadı. Bir başka Londra. Neredeyiz?
Neredeyiz? Flatiron mıydı? <laughs> Flatiron'dayız.
Evet. Burası Londra'da ünlü bir böyle steak zinciri. Böyle fiyatları da uygun bayağı. O yüzden denemek istedik. Ama rezervasyon bulmak bayağı zor. Ben böyle birkaç şubesine baktım rezervasyon bulmak için. Tottenham Court şubesinde buldum rezervasyon. Buraya geldik. Bir akşamımızı da böyle değerlendirmek istedik. Et yiyeceğiz. Güzel bir yer. Girişte böyle bir bardak dolusu mısır veriyorlar. Çıkışta da böyle dondurma makinesinden dondurma verecekler. Böyle değişik güzel bir konsepti var. Tatlı bir yer.
Happy with the chocolate powder on top? Yep.
Thank you. Thank you.
Çok iyi.
Çok güzel. Bu ikram. <laughs> Yolculuk nereye Burç Bey?
Yolculuk Grönland'a.
Yolculuk Ryanair'in gerçek memleketi İrlanda'ya.
Dublin.
Böyle kendilerine ait bir dilleri de var ve tabelalarda o da yazıyor. Şöyle göstereyim. Bilmiyordum ben böyle bir dilleri olduğunu.
İngiltere'ye asıl geliş amacımız Dublin'e gelmekti, İrlanda'ya gelmekti. O yüzden vize aldım. Belki bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur ama ben yine de bahsedeyim. Eğer İngiltere vizeniz varsa İngiltere'ye adım attıktan sonra İngiltere vizenizle İrlanda'ya giriş yapabiliyorsunuz. Biz de o şekilde geldik. Vizenin üzerine bir giriş mührü basıyorlar. O mührü görmek istiyorlar. Bugün Dublin'deyiz. Dublin'i dolaşmaya başladık. Sabahın şu an erken saatleri. Ya çok da erken değil, 9. Şimdi St. Patrick Katedrali'ne doğru gidiyoruz. St. Patrick kim? İrlanda için neden önemli? Esin biraz size ondan bahsetsin. Bir de şu anda bir parkın önündeyiz. Buranın ismi St. Patrick Parkı. İngiltere'deki parklar da bu şekildeydi. Aydan aya mesela Mart ayında saat 6'da kapanırken park Ocak'ta 4.30'da kapanıyor. Havanın soğukluğuna göre böyle mesela yazın 9.30'da kapanıyormuş. Parkların kapanış saatleri var kısaca.
St. Patrick, İrlanda'ya Hristiyanlığı getiren kişi, İrlanda için çok önemli birisi. İrlanda'nın sembolü biliyorsunuz ki bir yonca, üç yapraklı yonca. Bunun nedeni de aslında St. Patrick's'e dayanıyor. Üç yaprak baba, oğul ve kutsal ruhu temsil ediyor. Ve bu şekilde buranın hem sembolü olmuş hem de dini inancının da sembolü olmuş. Önemli bir kişilik burada kendisi. Bu bölgenin adı St. Patrick bölgesi. Şu an arkamızda da St. Patrick Katedrali var. Burası da St. Patrick Parkı. Burası İrlandalılar için önemli bir yer.
Burada İrlanda'da faytonlar çok yaygın. Etrafta böyle sürekli faytonlar görebiliyorsunuz. Çok güzel bir İngiliz atı görmüştük dün. Havaalanından otele geçerken şahane bir siyah at vardı böyle paçalı. Ya o kadar asil duruyordu ki o atı göstermek isterdim size ama <laughs> gösteremedim.
Ya at ne arkadaşlar, değil mi bu devirde? Bakın biz açtık bunları. Adalardan atları kaldırdık. Ya gerçi buradaki atlar senden benden iyi bakılıyordur <laughs> muhtemelen <laughs> ama yine de çok harika bir olay değil bence.
Tabii canım.
Ama çok tatlılar tabii, çok güzel duruyor. Böyle her yer çok huzurlu ve çok güzel parklar var. Aynı İngiltere'de de olduğu gibi. Şimdi burada gıcık olduğum şeylerden birini söylüyorum. Katedrallerin ücretli olması. Avrupa'da birçok yerde katedraller genelde ücretsiz oluyor. Ama burada hepsi, turistik olanların hepsi ücretli ve 12-13 euro gibi ücretleri var. Yani çok düşük ücretlerde değil. Ben normalde çok seviyorum katedral gezmeyi ama bugün bunlara daha çok dışarıdan bakmayı tercih edeceğiz. Çünkü iki tane var böyle önemli. Biri St. Patrick, diğeri de Christchurch. İkisi de 12'şer euro. Biraz fazla geldi bize. Genelde katedrallerin de iç yapısı aynı oluyor. Yani çok farklı bir şey görür müyüz bilmiyorum. O yüzden bugün böyle bu dış mimarileri de çok güzel zaten. Onlara bakmayı tercih ediyoruz.
Tam karşımızda St. Patrick Katedrali'ni görüyorsunuz. Şimdi ön tarafına geçeceğiz. Bir de oradan göstereyim size. İçine girmeyeceğiz. Çünkü bunca zaman onlarca ülkede onlarca katedral gezmişimdir. Artık çok sarmıyor. O yüzden buraya girmeyeceğiz. İçeride de çok enteresan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şuradan şimdi sola doğru Katedralin önüne doğru yürüyoruz. Katedralin önündeyim şimdi. Burada hangi saatlerde açık olduğunu gösteren bir tabela var. Bakalım Türkçe var mı orada? Türkçe yok. Kulaklık da alabiliyorsunuz. Farklı dillerde anlatıyor ama Türkçeyi göremedim. Burası 1191 yılında kurulmuş. Oldukça eski bir katedral. Hemen şurada bir saat görüyorum. Saat kulesi burası. Aynı zamanda çan kulesidir muhtemelen. Ön kısmı böyle ama giriş buradan yapılmıyor muhtemelen. Ya belki açıyorlardır şu an. Aslında bu açık olması gerekiyor şu an ama girişleri buradan yapmıyorlar demek ki. Hemen sağ taraftan kenardan yapıyor olabilirler. Oraya doğru yürüyorum şimdi. Bir de oraya bakacağız. Dünyaca ünlü Gulliver'in Gezileri kitabını hepiniz bilir. Onun yazarı Jonathan Swift'in mezarı bu katedralde yer alıyor. Ve bu katedral İrlanda'nın en büyük katedrali aynı zamanda. Çok önemli bir katedral.
We're a very posh boy band. We only drink the really expensive stuff, so you don't want that to happen. Will you kindly tell to me who owns the boots beneath the bridge where my old boots should be? Ah, you're drunk, you're drunk, you say your boots, still you cannot see. Into lovely Dublin, your what's the trouble said to me?
Dünyanın en ünlü pub'ındayız. Dublin'deki Temple Bar'dayız. Bu kadehi sizin için içiyoruz. Çok iyi. Şimdi Guinness Storehouse'a geldik. Buranın biletini dün online olarak internetten almıştık. Çok farklı bilet tipleri bulunuyor. Kimisinde böyle bardağın üzerindeki köpüğe fotoğrafınızı, selfie'nizi yapıyorlar, işliyorlar. Onun olduğu bir bilet tipi var. Bir tanesinde tam kapsamlı bir böyle fabrika turu yapıyorsunuz rehber eşliğinde. En uygun olanı ise 22 euro. Onda da kendiniz tamamen self-guided şekilde sadece dolaşıyorsunuz ve bir bardak Guinness hediye ediyorlar. Bu elimdeki kahve bu arada, Guinness değil. Şöyle devam edelim, yürüyelim bu tarafa doğru. Burası fabrikanın olduğu alan. Çevrede böyle bana böyle az buçuk şeyi hatırlattı. Bizim Bomonti'de de bira fabrikası var yani, orayı hatırlattı. Ama sadece küçük bir kısım. Burası çok büyük. Burada premium turlar da satın alabiliyorsunuz ama onların fiyatı oldukça yüksek. 100 Euro'dan başlıyor. 350 Euro'ya kadar turlar var.
Birçok tur seçeneği mevcut. Burç'un da söylediği gibi. Tamamen turistlere özel, turistik amaçlarla böyle onlarca tur seçeneği yapmışlar.
Kimisinde böyle fıçıdan bira doldurmayı öğretiyorlar çok köpürtmeden. Kimisinde işte o köpüğe fotoğrafınızı basıyorlar Photoshop'la. Kimisi de böyle gerçekten güzel, seçkin ve güzel deneyim turları var. Farklı çeşit Guinness'leri tattırdıkları ve farklı çeşit kokteyller yaptırdıkları turlar da var. Aynı zamanda bir turda viski eşlikçisi de vardı ama biz onları seçmedik. Biz kendimiz self guide şekilde gezeceğiz. Sonrasında da en üst katta Gravity Bar denilen bir bar var. O Gravity Bar'da biramızı içeceğiz. Her sabah saat 10'da her demlenen Guinness, her varil test ediliyormuş. Tatlarına bakılıyormuş.
Aa, yanlış yaptım.
<laughs> Guinness, alkollü araba kullanmanın bedenimizdeki etkisini göstermek için böyle bir oyun tasarlamış. Bu oyundan sonra işte araba kullanmayı alkollüyken azaltmayı amaçlıyorlar. Yani algılarımızın aslında değiştiğini, kendimize çok güvenmememiz gerektiğini anlatan güzel bir oyun.
İşte bu
Guinness'ten çıktık. Yemeğimizi yedik. Şimdi nereye gidiyoruz?
Jameson Whiskey fabrikasına, Irish Whiskey tadımı yapacağız. Irish Whiskey deneyimleyeceğiz. Bisikletlere bak.
2 gündür buradayız. İlk defa bu nehrin kenarında yürüyoruz. Jameson'a gidebilmek için.
Çok iyi ya etraf.
Sakin bir şehir. Çok soğuk hava. Ya Ekim'in sonundayız ama aşırı soğuk yani İstanbul'dan sonra.
Şu karşıda Dublin Şehir Konseyi varmış. Gördün mü?
Şu bina mı?
Evet, şurası. Şimdi Jameson'a geldik. Ama burası Jameson fabrikası değil. Yukarıda Welcome to Smithfield, the home of Jameson diyor. Yani Jameson evi gibi, yani böyle bir müze gibi, sergi alanı gibi. Ama tasting de, yani tadım da yaptırıyorlar. İçeri gireceğiz. Şimdi hep beraber göreceğiz ne var ne yok.
Ne aldım welcome drink olarak?
Ben ginger and lime aldım. Esin de limonatalı aldı. Lemonade diye geçiyor. Ya da sek içebiliyorsunuz. Ama sek tadını bildiğim için böyle kokteyl alalım dedik. Güzel gayet. Şimdi bu hoş geldin içeceği olduğu için biraz basit, hani sade, basic bir içecek. Ama aşağıda barda özel kokteyller yapıyor. İmza kokteyller.
Step three, that is our maturation. We use two kinds of barrels to mature our whiskey. We use excellent understanding, three whiskies and one wine for everyone.
As we mentioned earlier, the heart of our
And
Be careful when opening the overhead bins. Thank you.